Merhabalar sevgili dostlar, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falından sefalar getirdiniz. Soğumuş fincanımız, hemen açıyorum sizleri bekletmeden. Ne var ne yoksa falınızda inşallah bir bir sayıp dökelim bakalım ne var ne yok falınızda. Evet. Giderek büyüyen bir konu var hayatınızda. Bu bir istek, bir tutku, yapmaya çalıştığınız bir şey. Ama yani başlangıçta böyle hani küçücük, ya acaba şöyle yapsam nasıl olur gibi bir şeyken hadi yapayım ya, böyle yaptıkça yapasınız gelmiş sanki. Giderek böyle içinizde büyüyen bir tutku gibi. Yani sizin için böyle hayatınıza giderek yayılan, giderek daha çok yer kaplayan bir şey. Bu yeni bir ilişki de olabilir bazılarınız için bu arada. Yani hayatınıza biri girer. Mesela hani giderek böyle bütün hayatınız onunla dolmaya başlar. Yani hayatınızı kaplar onunla ilgili olumlu duygularınız. Bunun gibi bir şey de olabilir. Bir meşguliyet de olabilir. Bilemiyorum ama giderek böyle hani bir duman gibi düşünün bunu. Küçücük bir yerden çıkıyor sanki, dar bir fabrika bacasından çıkıyor ve böyle bulut gibi genişleyerek, yayılarak aslında bütün alana hakim oluyor. Ama güzel bir şey bu. Yani hayatınıza güzel bir koku gibi aslında yayılıyor desem daha doğru olur. Çünkü o büyüdükçe siz onun hani daha da zaten yayılmasını istiyorsunuz, keyif alıyorsunuz bundan. Ama şu anda belki yeni başladığınız bir şey. Bir müddet sonra iyice böyle hayatınızda yer edindiğinde sizi çok daha mutlu edebilecek bir şey yani. Evet, çok sivri sivri düşünceleri olan bir insan var. Yani öyle şeyler söyleyecek ki size hayretler içinde kalacaksınız. Yani belli bir konuda hani aynı ortamda bulunuyorsunuz, aynı insanlar hakkında konuşuyorsunuz. Hani şu şöyle dedi, bu böyle dedi, bak buna ne yapıyor falan. Yani siz böyle basit bir şekilde belki bir şeyleri eleştirirken hani o diyor ki gel onu tutup şöyle yapalım, gel böyle yapalım. O kadar sivri, o kadar sert düşünceleri var ki şaşacaksınız. Şaşkınlıktan gerçekten ne tepki bile vereceğinizi bilemeyeceksiniz bu kişiye karşı. Böyle konuştuğunuz konularla ilgili, durumlarla, kişilerle ilgili uçuk, kaçık, sert, acayip, keskin fikirleri olacak ve bunları çok böyle hani normal şeylermiş gibi çok rahat rahat söylüyor size. O yüzden çok şaşıracaksınız bu kişiyle ilgili. Dışarıdan bakınca da hiç öyle durmayan birisi yani şaşkına uğratacak sizi. Canlarım benim, evet <laughs> bir güzel haberiniz var. Şimdi bu haber şöyle bir şey. Yani şimdi güzel bir şey, güzel bir haber. Fakat bununla birlikte hani böyle kedi olalı bir fare yakaladın deriz ya, tam olarak da o deyimi içeren bir şey. Yani aslında siz bu haberden sonra bir fare yakalıyorsunuz ve kendi kendinize Böyle hissedeceksiniz. Yani ben diyeceksiniz, daha önce yakaladıklarım hiçbir şey değilmiş meğerse. Bir şey yaptıysanız bile, daha önce bu hissi yaşadıysanız bile, bugüne kadar bir takım fareler yakaladığınızı düşünüyorsanız bile, şimdi diyeceksiniz ki ya benim daha önce yakaladıklarım fare mare değilmiş. Ben kendimi kandırmışım, solucanmış onlar. Asıl şimdi ben nihayet kedi olalı bir fare yakaladım diyeceksiniz. Böyle hissedeceksiniz. Yani bu haberden sonra yaptığınız bir şeyle ilgili ama bunu söylüyorsunuz. Yani direkt olarak haberin kendisi değil böyle bir şey. Hani bu haber geliyor, siz bu haberle harekete geçiyorsunuz, bir şey yapıyorsunuz ve yaptığınız şey işte böyle sizin fare yakaladığınız anlamına gelecek sizin için. Evet, bir gözyaşınız var. Bu hem bir sevinç hem bir üzüntü diyebilirim. Yani buruk bir sevinç. Tıpkı böyle hani işte çocuğu evlenirken anne babalar falan hani böyle buruk bir sevinç duyar ya. Ona benzetebileceğim bir şey. Yani bir şeye hem seviniyorsunuz hem de bu sevindiğiniz şey bir yerden, birinden, bir durumdan ayrılmayı da gerektirdiği için bu ayrılığın da verdiği bir burukluk var. Belki bazılarınız bilmiyorum işte emekliye ayrılıyor, yıllardır çalıştığı iş yerinden ayrılıyor. Belki bazılarınız okulu bitiriyor, mezun oluyor sevinçli ama arkadaşlarından ayrılıyor. Yani bir şekilde bir ayrılık var ve bu ayrılığın verdiği burukluk o sevincin üstüne siniyor. Bununla ilgili böyle bir duyguyla alakalı olarak bir gözyaşınız olacak. Bu sizi birkaç gün ağlatabilir bu buruk sevinç. Ama neyse bilmiyorum. Tabii ki burada burukluğunuzdan çok daha büyük sevinciniz var. Yani onu söyleyelim. Aslında istediğiniz, talep ettiğiniz bir durum yani bu. Evet, büyük bir top var elinizde. Yani bir top atmaya çalışıyorsunuz. Böyle voleybol oynar gibi çıkmışsınız. Topu kaldırmışsınız ama top çok büyük. Sanki bir pilates topuyla voleybol oynuyorsunuz. Öyle düşünün yani. Büyük bir top. Şimdi biraz yani bu nedir bilmiyorum. Hani belli bir konuda bir hareket yapmanız gerekiyor. Bir hani hamle yapmanız gerekiyor. Top sizde, onu atmanız bekleniyor ama top da büyük bir top olduğu için ve büyüklüğüne rağmen hani ağır değil de hafif gibi göründüğü için aslında belki bir türlü o hamleyi yapamıyorsunuz. Yani belli bir ağırlığı olsa attığınızda nereye atabileceğinizi kestirebilirsiniz ama öyle bir ağırlığı yok. Yani belki bıraktığınız anda hani savrulacak. O yüzden ve büyüklüğü de tuhaf olduğu için, önünüzü görmeye engel olduğu için bir türlü o hamleyi yapamıyorsunuz. Hani bazı konular ya aslında dışarıdan bakan için böyle yani çok da önemli değil gibi görünür ama içsel olarak bizim için çok önemlidir ya. Hani dışarıdan bakan der ki ya yap işte ne var hani söyle gitsin falan. Ama siz kendi içinizde böyle içiniz içinizi yer, bir türlü yapamazsınız. Hani ya biliyorum kolay görünüyor ama öyle değil falan dersiniz. Buna benzer bir durumu zannediyorum temsil ediyor. Dışarıdan bakana kolay görünüyor, hafif görünüyor ama belki tam da bu hafifliği nedeniyle biraz hassas olmayı gerektiren, belki bu yüzden de sizi oyalayan bir şey olduğu için yani içi sizi dışı beni yakar bir durum, öyle mi deniyor bilmiyorum tam olarak şu anda.
Böyle bir durumla alakalı olabilir. Bir türlü yapmanız gereken hamleyi yapamıyorsunuz. Bu da bekledikçe de canınızı sıkan bir durum aslında. Bekledikçe top değil, siz ağırlaşıyorsunuz. Evet, burada bir iki tane hatta yengeç var peş peşe, böyle birbirine girmiş gibi görünüyorlar. Üst üste binmiş gibi görünüyorlar. Ve ikisi birden böyle kıskaçları kaldırmış bir şey yakalamak üzere. Yani iki yengeç birlikte hareket ediyor. İki ortak gibi ve iki kıskaç birden bir şeyler yakalıyor. Yani bir ekip, yengeç ekibi diyebiliriz yani. İki ortak gibi çalışan iki yengeç. Burada yani belli bir konuda bir şeyleri sıkı tutacak, tuttuğunu koparacak cinsten iki insan bir araya gelmişsiniz ve aynı hedefe doğru tek vücut olmuşsunuz, tek vücut hareket ediyorsunuz. Böyle güçlü bir arzuyla, güçlü kıskaçlarla ortak bir hedefe gücünüzü katlayarak ulaşacaksınız diyebilirim. Ama sıkıntı yok mu? Var. Yani büyük de sıkıntı var. Sıkıntı da parayla ilgili görünüyor. Çok açık konuşmak gerekirse direkt olarak sıkıntı burada para. Yani güçlü bir isteğimiz var, güçlü bir şey yapacağız. İkimiz de tuttuğumuzu koparacak cinsten yetkinlikteyiz ya da donanımdayız ama işte sermayemiz yok. Yani böyle bir sıkıntı içindesiniz. Dolayısıyla önce belki bütün o gücünüzü de o maddi konuyu çözmekle harcamanız gerekebilir. Yani öncesinde bunun için çalışmanız gerekebilir. Asıl hedeften önce belki para için başka işler de yapmanız gerekiyor olabilir, bilemiyorum. Ama iki ortak bu şekilde birlikte hareket edeceksiniz ve başarılı olacaksınız. Sıkıntı çeke çeke de olsa tuttuğunuzu yine koparacaksınız yani. Evet, larva halinde gelişmeye çalışan bir durum var. Ya belli bir konuda böyle belli belirsiz, yani hatları henüz belli olmayan bir şey var içinizde, bir düşünce var. Yani bir fikriniz var ama daha nasıl olacak, ne zaman olacak falan bilmiyorsunuz ama bir şey böyle belli belirsiz karar vermişsiniz. Yani tamam ya diyorsunuz, ben böyle yapacağım ama ne zaman yapacağım, nasıl yapacağım, hani işte ben şuraya gideceğim, nerede orası onu bile bilmiyorsunuz daha belki. Ama biliyorsunuz bir süre sonra o şekillenecek, yapacaksınız. Yani bu şekilde tamamen muallakta duran, belirsizlikte duran ama yine de varlığı böyle belli olan bir düşünceniz, bir kararınız var. Şekillendiğinde, hatları belli olduğunda ortaya koyacağınız, uygulamaya geçireceğiniz bir karar olarak henüz içinizde böyle yavaş yavaş olgunlaşıyor, gerçekten bir cenin gibi. Evet, bakalım tabakta ne var ne yok.
Evet, çatı ile ilgili bir problem bu. Yani böyle çatı şeklinde çıkan bu sizin haneniz, yani eviniz, aileniz. Burayla ilgili bir sıkıntınız var, bir probleminiz var. Sorun dışarıda değil. Bakın dışarısı aydınlık ama burası kapkaranlık bir bina gibi çıkmış. Şimdi ailenizle sıkıntılarınız olabilir ya da hani sizin onlarla değil de mesela diyelim ki aile içinde genel olarak bir huzursuzluk olabilir. Ama orada her şey yolunda gibi görünüp sizin orayla bir probleminiz de olabilir. Yani oraya ait hissetmiyor olabilirsiniz. İşte oraya kızgın olabilirsiniz. Orayla kopmuş olabilirsiniz. Bilemiyorum yani, neyse, burada ailenizle ilgili, çekirdek ailenizle ilgili sizi üzen bir konu var. Ve bu çok merkezde duruyor. Yani şu an böyle her şey bunun etrafında şekilleniyor. Her şey, hani merkeziniz bu, önceliğiniz bu. Şu anda aklınız, fikriniz hep bunda. Diğer şeyler hep dış çeperde kalıyor. Yani diğer konular. E, işiniz, gücünüz, işte efendim başka planlarınız, gelecek projeleriniz, bilemiyorum neyse artık. Hep bunlar ikinci, üçüncü, dördüncü planda kalıyor. Birinci planda hep bu konu gündemde, ailevi sıkıntınız. Bu sıkıntıya bir çözüm arıyorsunuz. Bunu kabul edemediğiniz bir şeyler var burada yani. Bunlar size ağırlık yapıyor. Burada bir şeyleri tersine çevirirseniz çözebilirsiniz aslında. Yani bazı mesela bu konuyla ilgili ya niye böyle oluyor dediğiniz bir şey varsa atıyorum soruyu ters çevirin. Niye şöyle olmuyor gibi. Bilemiyorum yani sorduğunuz soruları tersinden sorun ya da hani davranışlarınızı tersine çevirin. Şu ana kadar nasıl yaklaştıysanız tam tersi yaklaşın. Bilemiyorum yani ters çevirmeniz gereken şeyin ne olduğunu ama belki de her şeyi ters çevirmeniz gerekiyor. Burada bir şeyler çözülecek. Ters çevirirseniz, bir alt üst ederseniz tıpkı böyle hani tortusu dibe çökmüş bir sıvı gibi düşünün bunu. Yani orada bir ters çevirme, bir çalkalama, bir hareket ettirme gerekiyor. Bu sıkıntıyla ilgili meseleleri ters yüz etmeniz gerekiyor gibi görünüyor. Evet, üstünüze gelen bir insan var. Belli bir konuda ısrarcı davranıyor. Hani şöyle yapalım, yok. O zaman böyle yapalım, yok. O zaman şuraya gidelim, yok. O zaman şunu diyelim, yok. O zaman bunu yapalım, yok. Yani ne deseniz başka bir şey önünüze koyuyor ama illaki bir şey yapalım ve illaki hani benim önerdiğim bir şey yapalım şeklinde. Ya bir insan çok üstünüze geliyor ama konu nedir bilmiyorum. Şimdi bu insandan bir kaçmaya çalışıyorsunuz. Yani bu insan fazla ilgisiyle sizi bunaltan bir kişi olabilir hayatınızda. Bu bir arkadaşınız da olabilir, özel ilişkiniz de olabilir, ailenizden biri de olabilir. Ama fazla ilgisi sizi o kadar bunaltmış ki gıdım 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 bu kişiden uzaklaşıyorsunuz. Ve buna da gerçekten bir çare arayacaksınız. Yani belki daha böyle daha büyük büyük kaçmak için artık bir çabanız bile olabilir yani.
Evet, belli bir konuda bir insan işinize burnunu sokmuş, yani size sormadan hareket etmiş belli bir konuda ve buna çok kızacaksınız. Bu kişiye çok sert bir şekilde haddini bildireceksiniz. Yani yaptığı şey aslında sizde birikmiş bir öfke var başka şeylere, durumlara karşı. Yani zaten böyle bir süredir bir şeyleri biriktirmişsiniz, tutmuşsunuz içinizde. Bu kişinin yaptığı şey bütün o birikiminizin yani kabağı onun başında patlatmanıza neden olacak diyebilirim. Size sormadan yani siz böyle yaparsınız diye düşündüm şeklinde böyle rahat bir açıklamayla hani sizin adınıza karar vermiş ve yanlış yapmış, işinize burnunu sokmuş. Hani niye bana sormadan bunu yapıyorsun diye çok sert bir şekilde bu kişinin üstüne gideceksiniz. Kabak mı diyeyim, kabakları mı diyeyim, artık başında bir şeyler patlatacaksınız. Yani bu kişinin çok gerisin geriye öyle bir kaçacak ki bir daha bırakın işinize burnunu sokmayı, işiniz nasıl gidiyor diye başını çevirip bakmaz bile, o derece bir haddini bildireceksiniz. Bu kişiye çok kızacaksınız yani. Böyle bir konu var canlarım benim ama bir bakıma iyi olacak bu. Yani orada başkalarına karşı da bir cevap niteliğinde olacak aslında. Evet, 6 güne kadar bir yolculuk söz konusu olabilir. Bilmiyorum planladığınız bir şey mi? Öyle değilse eğer belki sürpriz olabilir size de, ani karar verebilirsiniz ya da bir gereklilik olabilir ama 6 güne kadar bir yol görünüyor ve bu yol bir kişiyle birlikte gidiyorsunuz. Z harfi var sanki kişinin adında. Belki de gideceğiniz yerin adında olabilir. Böyle de bir harf de çıkmış yani. Ya bu yol biraz böyle sıkıntılı görünüyor. Yani ya planlamadan olursa belki o yüzden hani ya nereden çıktı şimdi bu diye diğer hani işinizi gücünüzü aksatacak ekstra bir şey olduğu için belki size sıkıntı veriyor olabilir. Veya farklı bir konu bilemiyorum ama biraz böyle hani söylene söylene yani nereden çıktı bu iş şimdi der gibi gideceğiniz bir yol yani. Evet, kıyafet değiştiriyorsunuz bir yerde. Bazılarınız iş değiştirebilir canlarım benim. Bazılarınız tavır değiştirebilir. Yani ilişkilerinizde, çevrenizdeki insanlara karşı olan tavrınızı, muhabbetinizi değiştirebilirsiniz. Farklı kendinizi hani ya beni ne zannediyorlar da şöyle davranıyorlar şeklinde böyle kendinizi bir kontrol edip yani acaba benim farklı mı görünmem gerekiyor şeklinde üstünüzü değiştirme durumunuz olabilir. Veya dediğim gibi bazılarınız iş değiştiriyor olabilir ama güzel çıkmış yani, hani iyi iyi çıkmışsınız, bundan memnunsunuz sanki o değişimden, orada kıyafet değiştirmekten. Demek ki eski kıyafetler artık yani sizi zaten zorlamaya başlamış, kirlenmiş, paslanmış, ter kokmuş vesaire. Yani bunun gibi düşünebilirsiniz. Orada o değişim size iyi gelecek yani. Evet, bazılarınız da imaj değiştirebilir bu arada. Gerçekten dış görünüşünüzle ilgili hani bir ciddi bir böyle tarz değişikliği belki yapabilirsiniz.
Sonuçta size iyi hissettirecek bir şey. Bunlardan hangisi olursa olsun. Evet, falınız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.